Bursaspor TV Genel Müdürümüz Mehmet Gerçeksi hattımızda. Maçla ilgili güzel yorumları olacaktır. Hemen alo diyoruz. Sayın Gerçeksi.
Merhaba Seda Hanım.
Evet, neler söyleyeceksiniz maçla ilgili, 1-0'lık galibiyetle ilgili olarak sizi dinliyoruz.
Vallahi süper bir galibiyet oldu bu. Çünkü çok önemli bir deplasmandı. Yani Bursaspor'un bundan sonraki yol haritasını belirleyecek bir maçtı. Yani bugüne kadar Bursaspor evet oynadı ama kendi sıkletindeki takımlar değildi bence.
Hı hı.
Yani bundan sonra Bursaspor'un gerçekten üst sıralarda mı yoksa yine orta sıralarda kalacak bir takım mı olacağını belirleyen bir maçtı bence bu. Çünkü bu son dörtlü seriye baktığımızda işte Antep, Kayseri, Galatasaray ve Beşiktaş maçları kalıyor. İşte ligin baş pehlivanlarını saymazsanız baş altında yukarıya zorlama yapacağı düşünülen Bursa ile birlikte Antep ve Kayseri'nin de adı geçiyor biliyorsunuz.
Evet.
Bu maçlarda Bursaspor'un alacağı sonuç bundan sonrası için ortaya bir görüntü, bir fotoğraf koyacaktı.
Hı hı. Hı hı.
O açıdan bugünkü galibiyet çok çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Ve Ertuğrul Sağlam açısından baktığımda da hakikaten hani böyle okullarda bazı öğrenciler vardır son derece soğukkanlı ve girdikleri imtihanda son ana kadar oturur kağıdını vermezler.
Hı hı.
Hani bazı öğrenci de kağıdı doldurur, biliyor ya da bilmiyor, işte hazırlandı ya da hazırlanmadı her neyse imtihana bir şekilde kağıdı doldurur çıkar. Ama bazı öğrenci vardır hiçbir şey bilmese bile son ana kadar hani bekler. Son anda mutlaka bir gelişme olur. En azından hoca işte evladım ne yaptın diye sorar, belki hani bir yardım eder gibisinden. Aynı o yani sinir ve stres mücadelesini, kontrolünü elinde bulunduran öyle öğrenci tipleri vardır.
Evet.
Ertuğrul Hoca'yı da ben resmen ona benzetiyorum.
Hı hı.
Yani geriye dönüp şöyle bu sene aldığı deplasman galibiyetlerini bir düşündüğümde hakikaten hep böyle son anlarda gelişen olaylara bağlı galibiyetler geliyor.
Evet.
Bugün de öyle oldu. İlk yarıya baktığınızda hakikaten Bursaspor yine kötüydü.
Hı hı.
İşte özellikle Turgay ve Bataja zaten kilitlendiği zaman ya da gününde olmadığı zaman Bursaspor'un eli kolu bağlanıyor. Son haftalarda çünkü biliyorsunuz forvet hattında da bir takım dezavantajları oluştu Bursaspor'un.
Hı hı.
Dolayısıyla işte defans adamlarından gelecek yan toplar, kornerler falan gibi o organizasyonlarda ya da duran toplarda işte Bataja'dan bir şeyler bekleniyor. O şekilde devre arasını bulmak istiyordu Bursaspor.
Evet.
Yani takviye yapmak adına.
Hı hı.
Ama işte bugün baktığımızda yine böyle geçen bir ilk yarı. İkinci yarıda 65. dakikaya kadar o şekilde geldi. 65. dakika, 63. dakika kırmızı kartla birlikte bir kırılma dakikası oluşturdu yine. Olcan'ın orada kırmızı kart görmesi, Antep'in 10 kişiye düşmesi bir anda Bursaspor'un da havasını değiştirdi. Bence Bursaspor kadrosu bugün galibiyete pek inanmış gibi gözükmüyordu açıkçası o dakikaya kadar.
Evet.
Sanki daha bir beraberliğe oynayan ve bir puana razı bir görüntüdeydi. Ama ta ki 63'te Olcan kırmızı kart gördükten sonra sanki bir sihirli değnek değdi Bursaspor'a. Ve o ana kadar hiç girmedikleri pozisyonlara girmeye ve üretmeye başladılar.
Evet. Hı hı.
İşte Sercan'ın da girişiyle biraz daha hareketlenme oldu. Ve Krita'nın o ilginç golü geldi.
Evet. Girer girmez değil mi? Dakika 80'de girdi.
Evet. Hocanın zaman zaman aldığı eleştiriler vardı mesela Krita konusunda. Niye Hüseyin Çimşir kötüyken hala onda ısrar ediyorsun, işte Krita'ya, Bekir Ozan'a niye şans vermiyorsun gibi sesler çıkıyordu. Bu bağlamda hoca işte Krita'yı bugün kullandı ve sanki ilahi adalet gibi hani girer girmez saniyeler sonra Krita'da golü attı.
Evet. Evet.
O açıdan da enteresan. Yani sonuç olarak toparlayacak olsak Bursaspor için çok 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 değerli bir 3 puan bu.
Hı hı.
Bir de geçen seneki Bursa'da işte UEFA yolunda ilerlerken kaybettiği bir 2 puan vardı. Antep karşısında alınan bir sürpriz beraberlik.
Evet.
Orada da bir fren yapmıştı Bursaspor. Bugün o maçın rövanşını aldı denebilir.
Evet.
Hele hele geçen hafta Gençler Birliği'ne işte son maçta içeride kaybedilen 3 puandan sonra bugün hocanın da dediği gibi yani 1 puan kesmez diyordu.
Evet.
Çok doğru, mutlaka bir galibiyet gerekiyordu. Onu aldılar.
Evet.
Tebrik etmek lazım. Alınlarından öpmek lazım hepsini.
Evet.
Harika bir galibiyet.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için Sayın Gerçekse.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun.